Arkadaşlarım, bir cumartesi gününden herkese merhabalar. Hoş geldiniz videoma. <laughs> Bayağıdır görüşmüyoruz. Yani ben bir 15 gündür falan video atamıyorum. Çünkü çok yoğun bir süreçteyim. Yeni işe başladım. İşte nişan hazırlıkları falan derken burayı biraz boşladım. Aslında kendime söz vermiştim hiç böyle yapmayacağım diye ama olmuyormuş planladığımız gibi. Sonra şunu kabullendim ki dönem dönem böyle şeyler olabilirmiş. Şimdi biz ne yapıyoruz? Dün 30 Ağustos'tu, tatildim, evdeydim. Şimdi de Barış'ın abisi, yengesi, Samet abi ve Özlem ablaya yemeğe gidiyoruz. Nişanımıza 6 gün kaldı. Siz bunu izleyince 5 gün falan kalmış olacak. Heyecanlıyız. Hazırlıklarımız artık bitti. Kalan tek şey gitmek oldu. Çok heyecanlıyız ve yani ben çok heyecanlıyım. Neden heyecanlıyım? Aslında nişan için falan değil, daha çok hani Barış'ları, Barış'ın ailesini, ne bileyim Cansın'ı, hani hiç Trabzon'a gelmeyen arkadaşlarımı, ailemizi evde ağırlayacağımız için onların ilk kez Trabzon'a gelecekler. Onun için çok heyecanlıyım aslında. Keşke hep bu heyecanlar bitmese ama zaten nişan bitecek, düğün başlayacak falan, hep böyle olacak. Sonra da bitecek, başka heyecanlar arayacağız falan. Bu şekilde şu iki günü bir vloglayayım istedim. Cumartesi ve pazar nasıl gelişeceği hakkında hiçbir fikrim yok. Şu an sadece yemeğe gideceğiz. Sonrası için bakalım. Takipte kalın. Frediko da bizimle. Barış Bey de bizimle. Annem arıyor. Efendim anne.
Ne yapıyor?
Aa, bir dakika, hoparlördesin.
Alo.
Alo. Aa! İlke YouTube'da.
Deyince aklıma geldi ya. Yarın arayayım bakayım gitmiş mi? Onların da evlilik yıl dönümüydü. Bir yere nerede Mudanya'da da?
Bir nereye geldik? Farklı bir yere geldik.
İyi hadi bakalım şerefimize.
Neye?
İlayda ile Barış'a.
Hadi bakalım.
Nişanına. Hadi bakalım hayırlı yolculuklar.
<laughs> Arkadaşlarım bayağıdır böyle bir çılgınlık falan yapmıyorduk. Ve özlemiştik. Şu an saatlerimiz, Barış'ın telefonuyla göstereceğim. Benimkinde kolum çalışıyor. 11.30. Biz Uludağ eteklerindeyiz. Değil mi Barış?
Uludağ'ın arka tarafı.
Uludağ'ın arka tarafındayız. Şimdi bu saatte bizim Uludağ'ın arka tarafında ne işimiz var? Şimdi bizimkiler var ya, Kürşat, Serra, Mustafa. Onlar kampa gittiler. Bizim de yemek organizasyonumuz olduğu için onlara katılamadık. Neyse, bizi bugün görüntülü falan aradılar.
Biz de hani onlardan tamamen iyi niyetimize konum istedik. Hani nerede olduğumuzu bilelim falan diye. Sonra dedik ki hadi şunlara bir baskın yapalım. Bunları bir korkutalım dedik. Şimdi onları korkutmaya gidiyoruz. O sırada kendi gölgesinden bile korkan İlayda. <laughs> Yani yollar kapkaranlık. Hani onlar mı korkacak yoksa ben mi korkacağım bilmiyorum ama o anları çekmek istiyorum. Güzel bir anı olacak hem de, değil mi?
Onun için gidiyoruz zaten aşkım.
Aynen.
Aksiyon aldık.
Şu an bir de onları bulmaya çalışıyoruz. 7 dakikamız kaldı oldukları konuma ama hani şöyle bir yoldayız, anladınız mı? Hani neredeler tam olarak? Dostlar, aşırı ıssız bir yola girdim şu anda. Ben çok ürküyorum. Baksanıza. Tövbe bismillahirrahmanirrahim bak.
Çok heyecanlı.
Aşkım biz bunları bulabilecek miyiz ya? Bulabilecek miyiz?
Bulacağız tabii aşkım, şuradalar zaten ya.
İnşallah. Bunlar bizi korkutmasınlar, biz onları. Şu yolu bir bulayım, ben döneceğim size, tamam mı? Çünkü gerçekten çok korkuyorum şu anda. Ay açtı bile manyak. Evet bak buralarda bir yerde bunlar. Ha, nasıl gelmişler buraya? Ay bunlar burayı nasıl buldular?
Bu başka yol. Mustafa biliyor bu yolu.
Mustafa'nın bilmediği bir delik var mı acaba? Çok heyecanlı. Dur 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 dur. Ben çok korkuyorum. Barış döndük, başka bir yere gidiyor.
Aa.
Yukarı mı döneceğiz acaba? Yani nişanımıza bir hafta kala yaptığımız <laughs> aksiyonlar. O gittiğimiz yolu geri döndük arkadaşlar. Başka bir yola gidiyoruz. Midem şu an dehşet bulanıyor. Ve sanırım korku biraz mideme vurdu.
Şuradan bir yerden buralar.
Bulduk mu?
Aynen şuradan.
Arkadaşlar konum belli bir noktaya kadar götürüyor. Sonra ağaçlıkların içini gösteriyor. Dolayısıyla her yer ağaçlık ve bulamıyoruz. Yani oraya giren yolu bulamıyoruz.
Bulduk bulduk.
Bulduk mu?
Öyle umuyorum. Devam ediyor çünkü yol.
Arkadaşlar bulduk. <laughs> Bakın şimdi.
Basıldınız. Farkında mısın?
Ya. <laughs> Harbiden var ya. Allah belanı.
Var ya çok adisin.
Barış.
Ne oldu lan?
Akıllarını aldın, akıllarını. Akıllarını aldın.
Yarın sabah maalesef yağmurlu olacakmış.
Noktada da telefon çekmiyor ikimizin de. Uyduyu alamıyoruz telefonu.
Saat 10'da
Evet.
Ha, önceden alman lazım onu.
başlayacakmış yağmur. O yüzden diyoruz ki 7 gibi kalkarız.
Aynen öyle.
Toparlarız. Başka bir yer varmış.
Toparlarız.
Aynen.
Oraya ineriz. Orada da şeyi kurarız.
Kanka buranın şeyi yok, konumu yok.
Sen fark ettin mi bizim olduğumuzu?
Ben hazıra konmuşum zaten birader.
Ben fark ettim.
<laughs> Sen hazıra konmuş.
Arabanın kapı efendim.
Söylesene fark ettiysen.
Şeytan geldi şeytan.
Ya emin olamadım ama. Yani arabanın önü vurunca
İblis geldi.
Biz diyoruz ki
port bagajını gördüm ben. Ama emin olamadım.
Allah cezanızı versin.
Bir siren sesi de var ama çakar yok.
biz diyoruz ki kurt,
Birader ayık ol ölürsün.
biz diyoruz ki ayı kurt sesi açsak bunlar korkmaz. Ne alsak jandarma açabiliriz.
Jandarmayı mı öldüreceğim birader?
Hayır bir de ne oldu biliyor musun?
İlayda, buraya normalde konum yok.
Bir saat önce falan bir tane araç geçti.
Hani konum olmadığı için ben Barış'ı buraya attım.
Diyoruz ki kendi kendimize bunlar jandarmaya falan şikayet etmese bari
Ama hani yoldan bir konum
Yol ayırıyor.
baktılar mı?
atmadım ben. Yolu ayırıyor.
Yukarı götürüyor.
Olur.
Biraz şey o yüzden yani. Ama nasıl güzel değil mi mekan?
Oğlum çadırlarınız nerede sizin?
Arkada.
Ne?
Aga arkada çok güzel bir dağ silüeti var.
Ha.
Sabah göreceksiniz işte.
Çok keyifli.
İnşallah. Çadırı nereye kurdunuz?
Manyaksınız siz ya.
Biz çılgınız.
<laughs>
Ben böyleyim.
Oğlum ben sabahtan beri rakı
Ya.
Bizim bir hafta kala ne işimiz var burada?
içiyorum birader. Rakı live. Hadi.
Evet, çadırımız kuruluyor.
Yürüdük böyle. İlayda'yı ben bıraktım. Arkamı bir döndüm hani geldiğimiz yola doğru. Bir baktım 20 metre ileride köpek yatıyor. Fred de böyle koklaya koklaya gidiyor gidiyor dolanıyor. En son o köpeğin yanına gitti. Bu köpek bir kalktı ayağa kanka. Sonra böyle koklaştılar falan. Köpek onun üstüne bir gitmeye başladı koşa koşa.
Evet.
Hani Fred var ya bak sana yemin ediyorum daha hiçbir şey yapmadı köpek ya. Sadece koşmaya başladı. Fred'den böyle sesler çıkıyor. <laughs> Nasıl kaçıyor ama görmen lazım.
Ateşbaşı parti. Artık çadırlarımıza gidelim.
Fred'i salsana bakayım ne yapacak. Köpek yokmuş. Oy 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 oy. Vallahi her şeyi yiyorlar. <laughs> Lan yanacaksınız lan.
Ya bunları şu iki tane yeni aldım bunları da.
Hı hı.
Hiç bakmamışlar. Yürümüyorlar bile.
Ay Sen buralarda mısın hocam hep? Buralarda mısın?
Şu üst tarafta yer var işte. Bir yerdeyim ben.
Senin köpekler mi avlıyor yoksa?
Köpekler yok abi. Geçen gün ayı sıkıştırdı onları.
Sende yok mu?
Kaçtılar gittiler köye.
Ayı mı?
Ha.
Eyvah eyvah.
Yarı yolda bıraktılar gittiler köye.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Gelir böyle yarın gelirler onlar. Biraz acıksınlar da.
Öyle öyle. Kolay gelsin reis.
Sağ olasın abi. Hadi hayırlı günleriniz olsun.
Eyvallah sağ olasın. Ne oldu Fred? Avlayıp duruyor.
Ya Fred ya. Erkekliğini yiyeyim senin ya.
Tut oğlum. Yakala. Yakala oğlum. Yakala oğlum onları. Isır oğlum onları. Parçala. Senin suyunu içtiler oğlum. <laughs> Senin mamana dokundular.
Doğada uyanmayı o kadar çok özlemişim ki. Anlatamam size. Ve hani manzarası da çok güzel. Bakın şimdi göstereceğim size. Mustafa şimdi bize nasıl bir kahve yapıyorsun?
Kardeşim yıkanmış Castillo var ya, bir kahve yapıyorum. Tadım notaları olarak bal kayısı, çikolata, güzel bir kahve. Günün her saati içilebilecek.
Vay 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 vay. O çok iyi ya.
Kahvemiz zor çözünen bir kahve olduğu için Aeropress'le çok güzel bir şekilde çözeceğiz.
Bu taraf Keles tarafı.
Diğer taraf.
Keles tarafı.
Ha. Arkadaşlar şurası Uludağ. Biz de gerçekten tam olarak eteklerindeyiz.
Güney tarafı.
Güney tarafındayız.
Şu ağaçlıklar var ya İlayda, en son yeşillik.
Hı. Tamam.
Oraya çıkıyoruz kanka, oradan çaprazlamasına zirveye gidiyoruz.
Nasıl gidiyorsunuz orada?
Buradan böyle yürüyerek
Tırmanıyorsunuz.
Yürüyor.
gidiyoruz işte öyle.
<laughs> Çok kolaymış gerçekten.
Manyaklar gibi. <laughs>
Farklı bir tat çıkıyor. Ama bununla yaptığın zaman harbiden bak ne güzel kaynıyor. Burada bak bak kaynıyor.
Aa evet, fokurduyor.
İlayda. Nasıl bir kahve sence?
Çok iyi. Ama ben bunun notalarından anlamam işte. Ama çok lezzetli yani. Aşırı lezzetli.
Aşkım bak biraz espresso tadı var, tamam mı? Hani böyle damağını bastırıyor ama tatlımsı da bir şey veriyor.
Evet, sert değil mesela çok.
Sert değil yani.
Çok tatlı.
Hani o işte bal dediği kıvam çok güzel tutturulmuş bence.
Evet.
Değil mi kanka? Espresso tadı var ama o bal notası
Mustafa ellerine sağlık, harika.
Afiyet olsun.
çok belli oluyor.
Evet, yoğun sonra böyle çikolataya dönüyor, güzel ya.
Harika. Barış yakala!
Arkadaşlar çiseliyor.
Ya.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Aşkım başımıza geleni hatırlıyor musun eyvah Yağmur?
Geldi geldi.
Geldi.
İşte mücadele ruhu. <laughs>
Az önce dediler ki kızlar hiçbir şey yapmamış.
Evet.
Oo Serra.
İşte tam takım olmak. Sevgilim güneş gözlüklerini asla çıkarmıyor.
Ah, çıkardım sevgilim.
<laughs>
Bitirdim.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın herkes çalışırken Mustafa selfie çekiyor. Bu da kanıt olsun.
Ben yapacağım yaptım.
<laughs>
Kanıt olsun İlayda.
Aynen, bu da kanıt olsun.
Her şey bir anda oldu aşkım.
Hepsini aynı yerden geçirmeye mi çalışıyorsunuz?
Ya hayır, çok güzel.
Bu da çok güzel bağlandı kardeşim.
<laughs> Arkadaşlar bizde son durum şu.
İkinizi yakalayın ama çok keyifli kanka.
Bakın şimdi.
Keyifli.
Mesela şu an burası çok fena değil mi? Bakın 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 bakın. Zırt oluyor. Böyleyiz şu anda. Fred orada.
Her gün
Bazı
Zihnin odalarında kesilir elektrik.
Bak kanka.
Yağmur devam ediyor arkadaşlar. Evet, nasıl görünüyorum bilmiyorum ama aşırı üşüyorum şu anda. Efendim hayatım.
Telefonumu şarj ettim.
Tamam. Arkadaşlar yağmur hiç durmadı. Yani çok keyifliydi. Çok keyif aldık ama bir noktadan sonra üşüdük. Biraz ıslandık falan. O yüzden hani artık can sıkmaya başladı. Birazcık toparladık. Şimdi arabaya girdik. Fred'de temizledim. Arkaya yatırdım onu. Bilmiyorum şuralarda görebiliyor musunuz? Beyler biraz daha toparlıyorlar şimdi. Son kalan işleri hallediyorlar. Çadırlarımız hala kurulu ama yağmurun biraz dinmesini beklememiz gerekiyor. Arabaya geldik. Şöyle koltuklarımızı biraz yatırıp keyif yapmak istiyoruz. Şöyle bir yağmuru izleyelim. Yarınki işe kendimizi hazırlayalım. Yeni ay başladı. Güzel başlangıçlar. 5 gün sonra da nişanımız olacağı için bizim heyecanlıyız tabii ki. O yüzden güzel bir kafa dağıtma şeyi oldu bizim için de. Güzel yedik. Evet. Sanırım nişana kadar full probiyotikle falan beslenmem gerekiyor. Yani yeşil içeceklerle falan. Neyse arkadaşlarım. Bence çok keyifli bir videoda oldu. Ne bileyim arkadaşlarımızı korkutmamız, sonra ani bir plan yapmamız, güzel bir kamp falan bence çok keyifliydi. Yani güzel bir anı kaldığını düşünüyorum bize. Buraya kadar izlediyseniz gönülden teşekkür ediyorum. Çok tatlısınız yorumlarınız için de. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.